Ay yeter ya, bıktırdı be. Hayır. Aa. Anne o iyi köpe ya. Dur. İyi dedi ne ne oldu oğlum? Bitti zorla bitti sen al. Eh Lord al lan. Bitti sen it köpe. Ya ne oldu lan? Of. Hayır bitti sen. Ay ay öldü ben öldü ben lan sen. Hayır öldü ben ne oldu? Hayır. Aa. Yok ya. Git hadi öl git çocuğu. Lan hızlı oldu lan çok oldu lan. Yok be. Hey hey. Ya ne alanı ya? Bitti sen. Ha ha ha. Ay ay da öldü ben lan Allah'ım malı. Ay ay dur ben dur. Bam buldu Allah'ım ya çok oldu. <laughs> Allah'ım ya. Oh be öldü ya ne bu? Lan sen. Lan bitti. Lord Lord öldü sen malı malı. E zaten malı. Hı hı. Ben oğlum ben lan ben. Neyse. Hadi hadi git oğlum git hadi git git hadi. Hadi git ya Allah'ım bebe. Ne bu oğlum? Öf, ne bu ya? Ben la be Allah sen. Ya git lan Allah'ım çocuğu değil misin? Ananı yiyeceğiz o kuval lan sen. Allah'ım ya bebe. Allah'ım bebe ya. Ya sen iyi iyi yedi be lan. Bazen alıyor. Aa dur bitti dur. Bitti. Aa dur. Dur bitti. Allah bitti dur. Bitti. Bitti dur. Güzel ne var ne yok aldı be. Oh yeah. Aa dur bitti dur aldı be. Yes güzel. Çok oldu ya. Ne bu lan? Ben dedi lan ben, ben dedi be. Ne dediyse. Hmm, dur bitti. Ne dediyse. E bitti lan sen. O bitti lan sen. Bayağı lan. O güzel ne var ne yok aldı ben lan. Ay aldı aldı. Ne oldu? Aldı ne oldu? Dur anam. Aldı aldı abi dur abi dur dur. Lan ne var ne yok aldı be. Aa, dur lan. Aa dur. Dur lan sen. Ya Allah'ım git ya iyi. Git lan sen. Allah. Hayır hayır.
O ne var aldı be lan. Bu güzel. Hayır, çok güzel. Ne var ne yok aldı be. Ne oldu be lan? Hadi hadi bitti. Bitti. Allah abi. Hmm, yeter be yeter ya. Evet o yeter. <laughs> Evet bye. Oh ne var ne yok oldu be lan. What the what? Evet bye.